Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorum? Ben e, Karadenizliyim ama Karadeniz'de oturmuyorum. Oradan e, gelen, dondurulmuş şekilde gelen Karadeniz hamsisinin bugün kızartmasını yapacağım. Şöyle mısır unladım güzel. Dondurucudan çıkardım. Şimdi hep beraber kızartalım. Dizerek, güzel bir şekilde dizerek kızartalım. Evet arkadaşlar. Şöyle çiçek şeklinde diziyoruz. Şöyle dizmesini de size göstereyim. Biliyorsunuz Karadeniz hamsisi diğer yörelerin hamsisine, bölgelerin hamsisine göre daha yağlı ve e, daha güzel oluyor. İncecik oluyor, böyle ince ve uzun oluyorlar. Şöyle arkadaşlar. Bizler mısır unu kullanıyoruz. Bu da normal unla da kızartanlar var tabii ki. Biraz e, dondurucudan çıkardığımız için birazcık ezilmiş olabilir hamsilerimiz. Ama olsun, ben <laughs> razıyım. Bizim yörenin hamsisi çünkü çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Arkadaşlar ne çok yağ ne az yağ. İkisinin ortası bir yağla kızartıyoruz. Böyle dizmesi biraz uğraştırıyor ama şöyle alt üst edelim. Mısır unları iyice karışsın. Bunun tavası da özel, e, Karadeniz'den geldi. Trabzon'dan geldi. Oradan almıştık daha doğrusu. Evet, böyle çiçek gibi dizdim, papatya gibi ve kızartıyorum. Daha önceden e, istavrit kızartmıştım. Onu da paylaşmıştım. Şimdi böyle Karadeniz hamsimizi de paylaşalım.
Evet arkadaşlar, hamsilerimiz kızardı. E, çok da güzel görünüyorlar yani. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler de bu şekilde çiçek gibi dizer, bu şekilde kızartırsınız. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bana e, destek vermeyi unutmayın. Çünkü sizin desteklerinize ihtiyacım var. E, hamsileri kızartırken de hafif bir deprem oldu. Allah'ım e, kötü afetlerden bizleri korusun. Amin diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Dediğim gibi beğeni ve yorum yapmayı ve e, kanalımı tavsiye etmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.